Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün şipşak hazırlanacak muhteşem bir kabak mezesi yapıyoruz. Kabak mevsimi gelmişken bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum sizlere. Hadi buyurun geçelim tarifimize. Şöyle minik, ufak, güzel, şirin bir kabağım var. Bu kabak bu ara marketlerde çok meşhur arkadaşlar. Hangi markete gitsem rengarenk bu kabaklardan bulabiliyorum. Aslında Cadılar Bayramı'nı geçtik ama tam da kabak mevsimi. Çok da şifalı olduğu için hemen bir kabak mezesi yapmak istedim. Şimdi kabağımı güzelce yıkadım. Yıkadıktan sonra da böyle bir hemen zorlanacağım tabii, biraz sert. Şöyle hemen kesiyorum, ikiye ayırıyorum ve içindeki bu çekirdeklerini ayıklayacağım. Çekirdekleri de atmayacağım. Çekirdekleri çok faydalı çünkü. Çekirdekleri mutlaka kurutacağım. Şimdi içini güzelce temizledikten sonra dış kabuklarını da şöyle hafiften, çok derinden almadan, hafif kabuk kalabilir. Bu kabaklar çünkü ufak. Hemen kabaklarımı temizliyorum. Temizlediğim kabakları da hemen dilimliyorum. Dilimlerin çok önemi yok. Bu şekilde dilimliyorum ve hemen borcam fırın kasemi alacağım. Kestiğim kabaklarımın içlerini biraz temizliyorum. Saçak gibi yerleri kalıyor. Onları alıyorum azıcık. Temizlediklerimi de borcamıma koyuyorum. Altına bir yağlı kağıt serdim. Çünkü yapışsın istemiyorum. Kabak çabuk pişer, erir, yumuşar ve kolayca da borcama yapışabilir. O yüzden borcama uygun bir yağlı kağıt koydum. İçlerini temizlediğim kabaklarımı da diziyorum. Yapılışı bu kadar kolay ama çok şifalı, çok lezzetli. Hakikaten bütün dünyada sevilen bir meze. Mis gibi de kokuyor. Cadılar Bayramı'nı da yeni atlattık.
Şimdi kabaklarımı tepsime dizdim. 3-4 diş de sarımsak atıyorum üstüne. Biraz çekme tuz, deniz tuzu, biraz çekme karabiber. İri iri çekilmiş karabiber müthiş bir lezzet katıyor. Biraz biberiyem var, kuru biberiye. Varsa tazesini kullanırsanız daha lezzetli olur. Birazcık da böyle bir tarhun otum var, nasıl lezzet katıyor, nasıl güzel bir koku katıyor anlatamam size. Azıcık da kırmızı toz biber serptim ve hemen şöyle bir 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Fırınım 200 derecede ısıttım. Fanını duyuyorsunuzdur. Fırınıma vereceğim. Böyle hafif yumuşayıp birazcık üzerleri kızarıp yanar gibi olacak ve kabağım hazır olmuş olacak. Şöyle bir adet soğanım var. Mor soğan, çok tatlı, şeker gibi. Hemen bunu halka halka doğruyorum. Tam şifa deposu bir soğan. Soğanlarımı halkalarını açıyorum. Çıkarabildiklerimi çıkartıyorum. Bu şekilde. İçindeki bu arada bu naylonunu da alıyorum. Bu zar mideye rahatsızlık verir. Eğer çıkarabiliyorsanız çıkarmanızda fayda var bu zarı. Ve bütün soğanlarımı bu şekilde halka halka açacağım. Mutfağım şu an nasıl kokuyor? Yapıp deneyip bu kokuyu almanız lazım. Muhteşem bir koku. Sanki İtalyan restoranındayım, Çin restoranındayım. 15 dakikada 200 derecede kabaklarım çok güzel bir şekilde istediğim gibi hem yumuşadı hem çıtırdadı. Şimdi biraz ılısın, sosuyla buluşturalım. Şimdi yoğurt yatağımızı hazırlıyoruz. 3 yemek kaşığı kadar süzme yoğurdumu alıyorum. Bu tarz mezelerde eğer karışmayacaksa mutlaka süzme yoğurdu olmasına özen gösterin. Çünkü diğer yoğurt çabuk sulanacaktır. Bu yoğurt peynir gibi, labne gibi biraz daha böyle sert, tutucu ve lezzet katıcı oluyor. Şöyle hemen kaşığımın arkasıyla yoğurdumu yayıyorum. Yoğurdumun üzerine kabaklarımı hemen çıkartıyorum. Eğer şimdiye kadar bu kabak mezesini denemediyseniz acilen hemen denemenizi öneriyorum size. Çünkü gerçekten çok leziz oluyor, çok da sağlıklı. Bütün kabaklarımı yoğurdumun üzerine diziyorum.
Şimdi ne yapıyorum? Yoğurdumun üzerine kabaklarımı koydum. Tabii şifa deyince hepsiyle birlikte faydalanmak lazım. Kabak ve çekirdeği bir arada ayrılmaz bir ikili. Şöyle hemen 1-2 yemek kaşığı kadar kabak çekirdeklerimi koyuyorum. Sonra bu halka halka dilimlediğim soğanlarımı atıyorum. Bundan daha lezzetli, daha şifalı, daha güzel bir kabak yemeği düşünemiyorum. Gerçekten sofraları şenlendirecek, keyif verecek, lezzetli bir meze. Mutlaka deneyin arkadaşlar benim bu tarifimi. Hemen şimdi biraz da üzerine limon rendesi, ama limonu çok fazla beyaz kısmına kaçmadan rendeliyoruz. Çünkü beyaz kısımları acı olur biliyorsunuz. Bu limon rendesi de harika bir tat, şifa ve koku katıyor. Ve salatam hazır arkadaşlar. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Hemen şipşak nefis bir kabak mezesi hazırladık. Hem çok lezzetli hem de çok şifalı. Denememiş olanlara acilen öneriyorum. İnanın bana güvenin, bunu deneyin. Haftada en az 2-3 kere yapacaksınız. O kadar lezzetli ve şifalı. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir ve siz de evinizde denersiniz. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmanızı sizden rica ediyorum. Bildirim zilini açtığınız zaman her gün paylaştığımız bu tarifleri kaybetmemiş olursunuz. Hemen size bildirilmiş olur. Bu da önemli bir avantaj ama aynı zamanda bize de destek olmuş olursunuz. Tariflerimi beğeniyorsanız bana destek olmak için ve bu tariflerin devamının gelmesi için yorumlar yaparak, videolarımı beğenerek ve sevdiklerinizle sosyal medyalarınızda paylaşarak bana muazzam bir destek olmuş olursunuz. Size çok teşekkür ederim. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hepinizi seviyorum. Sağlıklı olun ve ağzınız hep tatlı kalsın. Hoşça kalın.